Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte güzel bir model hazırlayacağız. Şimdi hemen modelimizin yapım aşamasına geçelim. Burada ilk ara kısmını yaparak hazırladım. Şimdi modelimizi arasına koymaya başlayalım. Arasında 4 tane zürafa bırakıyorum. 5. zürafaya batıyorum. Dilerseniz 5 tane de bırakabilirsiniz arasında. İpimin ucu sağ tarafta olacak şekilde iğnemin üzerine koyarak buraya hemen düğümümü atıyorum. 4 tane zürafa yaparak başlıyorum. 1, 2, 3 ve 4. Baştaki zürafaya batarak buradan geri dönüyorum. Yanındaki zürafaya batıyorum. Yanındaki zürafaya battım. Sondaki zürafaya battım. Zürafa sayım 3 tane kaldı. Tekrar baştaki zürafaya batarak geri döndüm. Yanındaki zürafaya battım. Sondaki zürafaya battım. Ve zürafa sayım 2 tane kaldı. Dilerseniz arkadaşlar burada 3 tane zürafa kalınca da yuvayı oluşturabilirsiniz istediğiniz şekilde. Dilerseniz 2 tane kalıncaya kadar, dilerseniz 3 tane de bırakabilirsiniz. Şimdi son yaptığım zürafanın içine batarak buraya düğüm attım. Oyamı çevirdim. Dilerseniz çevirmeden de çalışabilirsiniz. Nasıl kolayınıza geliyorsa o şekilde oluşturabilirsiniz. Hemen yanındaki zürafaya batarak buraya bir yuva oluşturuyorum. Bu büyüklükte buraya bir yuva oluşturdum.
Tekrar düz yüzünü çevirip aynı zürafanın içine batıp ipimi koparacağım için sökülmesin diye arkadaşlar ikinci kat bir ip koydum üzerine. İki kattan oluşturmuş olduk. Şimdi burada ipimi kesiyorum. Hemen ara kısmını yapmaya devam edelim arkadaşlar. 4 tane yine burada zürafa bırakıyorum. 5. zürafaya batıp buraya düğümümü atıyorum. 2 tane zürafa yaparak başlıyorum. Baştaki zürafaya batıp buradan geri dönüyorum. Yanındaki zürafaya batıyorum. Yapmış olduğum zürafaya batarak tepesine düğüm atıyorum. Bir sonraki zürafaya batıp buradan aşağıya iniyorum. Bu şekilde ara kısmını da yapıp tamamlayacağım. Ara kısmını da yaparak tamamladım arkadaşlar. Şimdi üzerini yapmaya başlayalım modelimizi. Yuvanın içine batarak ipimin ucu sağ tarafta olacak şekilde iğnemin üzerine koyuyorum. Ve buraya düğümümü atıyorum. Düğümümü sol tarafa doğru çekiyorum arkadaşlar. Bu şekilde düğüm atma sebebim bu ipin üzerine de tekrar düğüm atacağım için sökülme ihtimali olmayacak arkadaşlar. O yüzden bu şekilde başlıyorum. Dilerseniz çift düğüm atarak da başlayabilirsiniz. Şimdi buraya iki tane zürafa yaparak başlıyorum. Hemen ikincisini yapıyorum. İki tane zürafa yaptım. Baştaki zürafanın içine batarak buradan geri dönüyorum.
Burada artırma tekniğimizi kullanacağız arkadaşlar. Baştaki zürafaya tekrar batarak artırma yapıyorum. Yanındaki zürafaya batıyorum. Aynı zürafanın içine batıp tekrar artırma yapıyorum. Bu şekilde sonundan da artırma yapmış olduk. Baştaki zürafaya batarak tekrar buradan geri dönüyorum. Yine artırma yapıyoruz. Baştaki zürafaya batarak artırmayı yaptım. Ortadaki zürafaya battım. Sondaki zürafaya battım. Sondaki zürafaya tekrar battım. Zürafa sayım 4 oldu. Baştaki zürafaya batarak tekrar buradan geri döndüm. Artık burada artırma yapmayacağım. Eksiltmeye başlayacağım. Hemen yanındaki zürafaya batıyorum. Yanındaki zürafaya batıyorum. Sondaki zürafaya battım. Artırma yaparken sağ tarafta, özellikle sağ tarafı yaparken sağa doğru çekiyordum. Ama şimdi eksilteceğim için artık karşıya doğru çekiyorum arkadaşlar. Sağa doğru değil, artık eksilteceğim. Diğer tarafı da tam ters yönde çalışıyorum. Baştaki zürafaya batarak tekrar buradan geri döndüm. İpimi sağ tarafa doğru çekerek düğüm atıyorum ki sağa doğru gelsin. Hemen yanındaki zürafaya batıyorum. Sondaki zürafaya batıyorum. Zürafa sayım 2 tane kaldı. Tekrar baştaki zürafaya batıp geri döndüm. Hemen yanındaki zürafaya battım. Zürafa sayım teke düştü. Şimdi yapmış olduğum bu zürafaya batarak buradan geri dönüyorum.
Buraya pırpır yapıyorum arkadaşlar. Zürafanın içine tekrar battım. Birinci pırpırı yaptım. İkinci pırpırı yaptım. Ve son pırpırı yapıyorum. Burada hemen ipimi kesiyorum. Şimdi birincisini yapmış olduk buraya. Şimdi tekrar ikincisini yapacağız. Yuvanın içine batarak buraya düğümümü atıyorum. Arasında çok küçük bir boşluk bırakacağız arkadaşlar. Daha sonra arasına yeşilden dallar yapacağım. Şimdi yine iki tane zürafayla burada başlayacağım arkadaşlar. İkincisini ve üçüncüsünü de yapıp tamamlayacağım. Diğerlerini de yaparak tamamladım arkadaşlar. Şimdi yine yeşil ipimi aldım. Bu ara kısımlarını yapacağız. Hemen yuvanın içine batıyorum. Bu şekilde boşluklar bıraktım zaten. Hemen buraya düğümümü atıyorum. Tekrar aynı yere batıp yuvanın içine batıp buraya zürafa yapıyorum. Şimdi yapmış olduğum zürafaya batarak tepesine düğüm atıyorum. Tekrar üzerine batıp zürafa yapıyorum. Yapmış olduğum zürafaya batarak tepesine düğüm atıyorum. Tekrar üzerine zürafa yapıyorum. Yapmış olduğum zürafanın içine batarak tepesine düğüm atıyorum. Tekrar üzerine zürafa yapıyorum.
Bu yapmış olduğumuz zürafaların boyu buradaki bademimizin boyu kadar olacak arkadaşlar. Şimdi yapmış olduğum zürafaya batarak buradan geri dönüyorum. Hafif sol tarafa doğru düğümümü attım. Çünkü üzerine yine 3 tane pırpır yapacağız buraya. Birinci pırpırı yaptım. Tekrar batıyorum. İkinci pırpırı yaptım. Tekrar batıyorum. Üçüncü pırpırı da yapmış oldum. Bu şekilde 4 zürafadan oluşan bir dal çıkardık arkadaşlar ve üzerine de 3 tane pırpır yaptık. Bu pırpırların boyu aynı boyda olması gerekiyor. Dilerseniz zürafanızı biraz artırarak burada 4 tane 4 sıra yaptık arkadaşlar zürafayı. Dilerseniz 3'e düşürebilirsiniz birazcık daha büyük yaparak. Şimdi ben diğer ara kısmını da yapıp tamamlayacağım. İkincisini de yaparak tamamladım arkadaşlar. Şimdi bunun üzerine çalışacağız. Dilerseniz bu şekilde de kullanabilirsiniz. Güzel olduğunu düşünüyorum. Şimdi açık tonda bir pembe renk aldım iğneme. Hemen pırpırlarımın olduğu yuvaya batıp buraya düğüm atıyorum. Hemen pırpırın içine batarak tepesine düğüm atıyorum. Yanındaki pırpıra batarak zürafa yapıyorum. Sondaki pırpıra batıyorum.
Tekrar yuvanın içine batıp buradan aşağıya iniyorum. Bu şekilde. Hemen yeşil pırpırlarımın olduğu yuvaya batıyorum. Bu aradaki mesafeyi önce ayarlıyorum. Bu şekilde çok arasında açıklık kalmayacak. Çok da sıkı yapmayacağız arkadaşlar. Şimdi bu şekilde düğüm attıktan sonra hemen ilk pırpıra batarak tepesine düğüm atıyorum. Yanındaki pırpıra batıyorum. Zürafayı yapıyorum. Sondaki pırpıra batıyorum. İkinci zürafayı yapıyorum. Tekrar yuvanın içine batarak buradan aşağıya iniyorum. Şimdi hemen diğer pırpırların yuvasına batıyorum. Bu aradaki mesafeyi eşit bir şekilde ayarlayarak düğümümü iyice sıktım. Yine buraya da üzerine zürafa yapacağım. Diğerlerini de tamamlayacağım arkadaşlar. Diğerlerini de aynı şekilde yaparak tamamladım arkadaşlar. Ara kısımlarının üzerine de yine üçer tane pırpırlar yaptım. Şimdi ortasına tohum yapmak istiyorum. Dilerseniz sade de bırakabilirsiniz. İğneme sarı ipimi aldım. Hemen tepesindeki yuvayı oluşturmuş olduğum zürafaları kullanarak buraya bir yuva yapacağım. Hemen yanındaki zürafaya batıyorum.
Buraya bu büyüklükte bir yuva oluşturdum. Şimdi dilerseniz bu şekilde aşağıya katlayabilirsiniz daha rahat çalışmak için. Dilerseniz de katlamadan da çalışabilirsiniz. Ben daha rahat çalışabilmek için katladım. Hemen oyamı çeviriyorum. Çevirmeden de yapabilirsiniz. Tekrar başlamış olduğum zürafaya batıp buradaki ipimi iki kat haline getiriyorum. Ve hemen yuvanın içine batıp buraya sık iğne yapmaya başlıyorum. Yuvanın içi doluncaya kadar sık iğne yapıp tamamlıyorum. Bu şekilde üzerine sık iğne yapmış oldum. Yuvanın içini tamamladıktan sonra zürafanın içine batıyorum. Buraya düğümümü attım ve iplerimi keserek temizliyorum. Oyamı kaldırdım. Modelimiz bu şekilde tamam oldu arkadaşlar. Şimdiden bu modeli deneyecek olan arkadaşlara kolay gelsin. Videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda buluşmak dileğiyle sağlıcakla kalın, hoşça kalın.